yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz. Mustafa Kemal Paşa artık çok hasta. Hastalığın ağırlığı hem bedende hem ruhlarda hissediliyor. O dönemin başbakanı Celal Bayar, Paşa'nın yanında bulunan yaveri Salih Bozok'u yanına çağırır ve durumunu sorar. Salih Bozok içindeki hüznü gizleyemeden hastamız iyi değil der. Çünkü gerçekten iyi değildir. Paşa'nın karnı ve ayakları belirgin biçimde şişmiştir. Hastalık ilerlemektedir. O gece sabaha karşı Salih Bozok paşanın yanına girer. Paşa, Salih gördün mü şu başıma gelenleri diye sorar. Bu yıllarını cephelerde komutan olarak geçirmiş bir adamın düştüğü durumu kaldıramayışının göstergesidir. Salih Bozok kendisini zor tutarak hepsi geçecek inşallah paşam der. Salih Bozok Atatürk'ün her döneminde bizzat yanında bulunan bir insandır. Çocukluğundan harp okullarına, Kurtuluş Savaşı yıllarına, Cumhuriyet döneminden Atatürk'ün ölümüne dek hep yanında olmuştur. Zaten Kurtuluş Savaşı'ndan sonra da bizzat yaverliğini yapmıştır. O dönem Atatürk'ün başında sırayla nöbetler tutarlar. Aylarca sürer bu nöbetler. Sonra hastalığı gittikçe ilerler, her gün daha da kötüleşir. Ancak radyolardan, gazetelerden ülke olaylarını takip etmeye devam eder paşa. Çok yorulur. Doktorlar bunun onun bünyesini çok yıprattığını söylese de paşa dinlemez. Hatay meselesinden Türk diliyle alakalı verilen konferanslara kadar hepsini takip eder. on Kasım sabahı atanın vefatı bütün ulusu yıktığı gibi bugün dahi hepimizin ruhunda hissedilir. Ama bana soracak olursanız en çok Salih Bozok'u bitirir. Her anında yanında olduğu, dahiyane fikirlerine tanıklık ettiği, cephelerde zaferler kazanan ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran o büyük insan ne yazık ki vefat etmiştir. Salih Bozok bir anda gider ve onsuz yaşayamayacağını, daha fazla nefes almanın anlamsız olacağını düşünerek intihar girişiminde bulunur. İçindeki derin sevgiyi görmemek mümkün değil. Çok şükür ki Salih Bozok kendi hatıralarında gözümü açtığımda bir hastanedeydim der. Yani istediği şey olmamış, ölmemiştir.